Bir de on altıncı soruya bakalım. Yanda verilen şekil kısa kenarı kök üç santimetre, uzun kenarı kök on iki santimetre olan eş dikdörtgenlerden oluşmaktadır. Buna göre şeklin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Kısa kenarı kök üçmüş. Şurası. Uzun kenarı da kök on ikiymiş. Burası. Peki. Şimdi bunlardan kaçar tane var? İlk önce onu tespit edelim. Çevre dediği için arkadaşlar şu içeridekileri almıyorsunuz. Yani bunlar çevreye dahil değil. Bakın şu ikisi. Ama diğerleri, başka bir renkle göstereyim. Diğerleri buna dahil arkadaşlar. Yani şurada bir var. Bir tane de burada var. Bir tane de burada var. Bir tane de burada. Bir tane de burada. Toplam dört tane uzun var. dört çarpı kök on iki artı kısalardan kaç tane var bakalım. bir, iki, üç, dört tane de kısa var. dört çarpı kök üç. Kök on iki dediğimiz neydi? iki kök üçtü. Buradan da sekiz kök üç olur. Artı dört kök üçümüz var. Toplam on iki kök üç. Anlaşıldı mı bu? Peki.
Evet hocam.
Başka sorusu olan bekliyorum.
Hocam buldum. E, alışma tadında sorulardan sonuncu soru sekiz.
Sayfa kaç?
Sayfa yüz yirmi dört.
Soru?
sekiz.
Tamam. Şimdi soruya bakalım. Dikdörtgen şeklindeki bir masanın üst yüzeyine yukarıdaki gibi dikdörtgen şeklindeki bir masa örtüsü serilmiştir. Masa örtüsü masanın kısa kenarı boyunca <clears throat> şekil bir serildiğinde her iki taraftan da eşit miktarda ve kök yirmi yedi santimetre sarkmıştır. Masa örtüsü masanın uzun kenarı boyunca şekil ikideki gibi serildiğinde her iki taraftan da eşit miktarda sarkmıştır. Buna göre soru işaretiyle gösterilen yer.
Şimdi şöyle çözebilir miyiz acaba bunu? Dursun burada. Arkadaşlar, şuraya baktığımızda masa örtüsü kök yirmi yedi sarkmış. Diğer tarafa da sarktığına göre iki tane kök yirmi yedi sarkmış ve artı şu masanın üstünde kapladığı uzunluk var. Burası ne kadar? Masanın eni kadar. Şurası. Kök kırk sekiz kadar. O zaman normal şartlarda bu masa örtüsünün uzunluğu iki tane kök yirmi yedi, bir tane kök kırk sekizdir. Yani iki tane kök yirmi yedi dediğimiz duruma bakalım şimdi. Kök yirmi yedi dediğimiz dokuz çarpı üç. Kök kırk sekiz dediğimiz on altı çarpı üç. Buradan dokuz üç diye çıkar. iki ile çarpılır. altı kök üç olur. on altı dört diye çıkar. dört kök üç olur. Toplamda masanın örtüsünün uzunluğu on kök üç oldu arkadaşlar. Burası on kök üç. Masa örtüsü on kök üç. Şimdi buradan sarkan kısmı soruyor bana. Bu sefer masa örtüsü, yani on kök üçlük masa örtüsü tam ters şuradan aşağıya doğru sarkılacak. Peki o zaman buradan gelecekler ne? Bir kere altı kök üç gelecek arkadaşlar. Yani on kök üçten altı kök üçü çıkartacağız. Çünkü masa örtüsünün altı kök üçlük kısmı masanın uzun kenarı şurası. Uzun kenarı boyunca gidiyor. Şurası altı kök üç gidiyor. Geriye ne kalıyor? dört kök üç. Ama cevaba dört kök üç diyemeyiz. Neden? Çünkü bu masanın her iki tarafından da sarkıyor arkadaşlar. Yani şuradan bakın şuradan sarkıyorsa buradan da aşağıya bir sarkma var. Dolayısıyla iki tane parçaya biz dört kök üç diyeceğiz. O zaman bunlar iki kök üç ve iki kök üç olarak kenara doğru sarkacaklar. iki kök üç dediğimiz şey ne bizim? on iki kök on iki. Evet, sıradaki soru, el kaldırmanıza gerek yok. Konuşun arkadaşlar.
Hocam benim E, Yeni nesil alışma tadında sorularda beş ve altıncı soruyu yapamadım.
Sayfa söyler misin?
yüz yirmi dört. beş ve altı.
beşe bakalım.
Şunu bir kapatalım. Bu kapanmayacak mı acaba? <clears throat> Ne diyor beşinci soru? on beş kök üç santimetre genişliğinde birbirine paralel olan iki demir arasına renkli plastik borular yerleştirilmiştir. Şurasının tamamı on beş kök üçmüş. Kırmızı renkli borunun uzunluğu kök yüz doksan iki tamamı. Borular demirlere dik konumda olup birbirlerine göre uzunlukları karşılaştırmalı olarak verilmiştir. Buna göre sarı borunun demire olan uzaklığını soruyor. Kırmızı boru kök yüz doksan iki dediğine göre mavi boru bundan ne kadar büyük? Kök on iki kadar büyük değil mi? Şurası. Bakın fark. Aradaki farka bakın. Kırmızı ile mavi arasındaki fark budur. Dolayısıyla şu kadar büyük. O zaman kök yüz doksan ikiye ben kök on ikiye ekleyeceğim. Ekledim ve şu anda mavi borudayım. Peki mavi boruyla sarı boru arası ne kadar fark var? Kök üç kadar.
Kök üç.
Buna da kök üç eklersem sarı borunun uzunluğunu bulurum. Peki bulalım. Şu anda sarıyla yapayım sarı. yüz doksan iki nedir? doksan altı çarpı iki bir işe yaramaz. üçe bölsek, bence üçe bölünecek çünkü bunlar kök üçlü çıkıyor ya, bakın şuradan tahmin edebilirsiniz. Bu arkadaşlar kök üçlü. O zaman bunu da üçe bölersem tam kare sayı elde edebilirim gibi. altı kere üç on sekiz. on iki. dört kere üç on iki. Evet. Demek ki yüz doksan iki dediğimiz şey altmış dört çarpı üçmüş. Artı on iki dört çarpı üçtü. Artı kök üç.
Evet.
Peki altmış dört ne diye çıkar? sekiz kök üç artı iki kök üç artı bir kök üç daha. Toplarsam on bir kök üç olur. Demek ki sarı borunun uzunluğu on bir kök üçmüş.
On.
Evet. Sorulan ne? Şu demire olan uzaklıktan bahsediyor.
Evet.
Burasının tamamı on beş kök üçtü. Değil mi?
Çıkaracağız mı?
Evet. on bir kök üçü çıkartalım. dört kök üç kalır. dört kök üç şıklarda yok. dördü içeri atabilirsiniz.
on altı diye girer içeriye. O da kök kırk sekiz olur. Başka?
Hocam tam siz yaptınız, ben de yaptım.
Bir de altıncı soru hocam.
Tebrik.
Hocam altıncı soruyu ben de yapamadım.
altı mı diyorsunuz?
Evet.
Evet hocam.
Bakalım. Aynı yüksekliğe sahip bardaklardan üç tanesi yukarıdaki gibi iç içe konulduğunda masadan yüksekliği kök iki yüz santimetre olmaktadır. Buna göre bu bardaklardan on tanesi aynı şekilde iç içe. Şimdi arkadaşlar şurasını önemsiz kabul edelim. Burasını. Neden? Gerçek bardağın uzunluğunu gerçek bardağın uzunluğunu buradan çıkartalım. Gerçek bardağın uzunluğu neydi?
Kök yüz yirmi sekiz.
kök yüz yirmi sekiz. Bakın şurası şuraya kadar çıkartırsam, yani kök iki yüzden kök yüz yirmi sekizi çıkaracağım.
Sonra
Şıklara baktığımızda hep kök ikili. Demek ki bunu ikiye böldüğümde kök dışına atabilirim. Yani kök iki yüzü iki çarpı yüz yani on kök iki şeklinde yazarım. Kök yüz yirmi sekizi de altmış dört çarpı iki yani sekiz kök iki şeklinde yazarım. O zaman şuradaki fark ne olmuş oluyor? on kök ikiden de sekiz kök ikiyi çıkartırım. iki kök iki kalır. Arkadaşlar şurası iki kök iki. O zaman her bir bardağın, her bir bardağın kattığı yükseklik ne kadar?
beş.
bir kök iki kadar. Anlaşıldı mı bu?
Evet hocam.
Evet.
Hocam.
Geçiyorum. Her bir bardağın yüksekliği kök iki. Şimdi on tanesi aynı şekilde iç içe koyuluyor diyor. Şimdi şöyle düşünelim. Ben birinci bardağı yerleştirdiğimde, birinci bardağı yerleştirdiğimde neydi? Kök yüz yirmi sekiz yani sekiz kök iki idi değil mi? sekiz kök iki yükseklik elde edeceğim. Şurayı sileyim. Bunun üstünden yapayım. Bakın. Şu bardağın yüksekliği sekiz kök iki. Sonra toplam on bardak diyordu ya. Bir bardak gitti. Kaç bardak kaldı?
Dokuz.
dokuz bardağın her birisi kaçar yükseklik sağlayacak yukarı doğru?
Dokuz. Kök iki.
Kök ikişer. O zaman sekiz kök ikinin üstüne dokuz tane kök iki ekleyeceğim. O da ne yapacak? dokuz, sekiz daha.
On yedi.
on yedi kök iki. Arkadaşlar çok güzel soruydu. Başka sorusu olan var mı?
Evet, soru çözme gününü kaçırmayın. Bak önemli.
Ee, Benim bu sayfada yedinci soru.
Bir sonraki bakalım. Bir site girişinde bulunan güvenlik bariyerinin tamamen açık ve kapalı durumları yukarıda verilmiştir. Bariyer uzunluklarındaki kırmızı ve beyaz bölmelerin her birinin uzunluğu aynı olup kök iki santimetre olduğuna göre kapalı durumda iki bariyerin uçları arasında kalan mesafe en az mesafe en az santimetredir. En az kaç santimetredir demek istemiş herhalde. Peki şöyle yapalım. Şu bariyerin uzunluğunu bir ölçelim. Nedir bu? bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Altı kök iki.
altı kök iki değil mi?
Evet hocam.
Diğer bariyerde, bak burada kök iki demiş ya bunda.
Aynen.
Diğer bariyerde altı tane var. Bu da altı kök iki. Hmm. Toplam bariyerlerin uzunluğu
on iki kök iki.
on iki kök. Peki arkadaşlar, hadi on iki kök ikiyi içeri atalım. on ikiyi. yüz kırk dört çarpı iki. O da ne yapar? iki yüz seksen sekiz. Peki bu bir aralık sorusuna benziyor. Benziyor mu?
Evet.
Evet.
Ya da
Evet hocam.
Tam direkt dört yüz elliden iki yüz seksen sekize çıkaralım.
aynen ya, direkt çıkartalım, doğru söylüyorsun. Şuradaki uzunluk kök dört yüz elli. Şöyle gördünüz değil mi? Kök dört yüz elli. Bariyerlerin uzunluğu hiç içeri atmamıza gerek yok. Eksi on iki kök ikiymiş. Çünkü böyle bir çıkartma olmaz değil mi? Kök dört yüz elliden kök iki yüz seksen sekiz çıkmaz yani. Ama kök dört yüz elli iki çarpı iki yüz yirmi beş diye yazılır mı? Evet.
Yazılır hocam.
Aynen öyle. Peki o zaman kök dört yüz elliyi iki çarpı iki yüz yirmi beş diye yazıyorum. iki yüz yirmi beş de on beş diye çıkıyor. Burası on beş kök iki. on beş kök ikiden on iki kök ikiyi çıkartıyorum. Kaç kalıyor? üç kök iki.
Üç kök.
üç kök ikinin değeri ne? Kök on sekiz.
on sekiz.
Şıklarda olduğu gibi. Yani soru mesafe en az, soru yanlış sorulmuş biliyor musunuz? Buraya baskıda bence yazan kişi mesafe kaç santimetredir e, demesi lazım. En az dediği için benim aklım şeye gitti ilk etapta. Acaba aralık mı soracak diye. Aralık buluyorduk ya, köklerin aralığı. Mesela kök iki yüz seksen sekiz hangi iki kök arasında?
Evet hocam.
Bunu kim söyler?
Kök iki yüz seksen.
Hocam e,
Hocam on altı ile on yedi.
Şey, hangi iki kök diyorum? Ee, hangi iki tam sayı arasında?
iki yüz yirmi beş
Evet. Kök iki yüz seksen dokuz ile on altının kaçtı? iki yüz elli altı mıydı?
İki yüz elli altı.
Evet. on altı ile on yedi arasında. Bravo. Yani ben böyle bir şey soracak diye düşündüm. En az falan deyince. Ama öyle sormamış. Kendi bilir ya. Biz zorlayamayız yani kimseyi. Sorarsa sorar, sormazsa sormaz yani. Ne yapabilirim ki?
Aynen.
Aynen öyle. Yalvaracak değilim. Evet arkadaşlar, var mı başka sorumuz?
Hocam ben on beşte on beşten on bir çıkarmışım. Tam sayamamışım orayı.
Hmm. Olur öyle ya. Nasip, bir de her şey nasip kısmet biliyorsun.
Evet hocam.
Evet. Kapatıyorum konuyu. Sorunuz yoksa. Kapatıyorum. Kapat. Kapat.
Evet.
Soru mu geldi? Ses geldi sanki bir yerden.
Muhammed konuştu.
Peki tamam.
Evet.
Yok. Evet sevgili arkadaşlar. Kareköklü sayılara kadar, yani ondalık kesirlerin kareköklü gösterimine kadar her şeyi bitirmiş olduk. Şimdi bir dahaki dersimize ondalık kesirlerin kareköklü gösterimine geçeceğiz. Ve yavaş yavaş bu hafta Milli Eğitim Bakanlığı'nın verdiği yıllık plana göre kareköklü sayıları ufak ufak bitirmiş olacağız. Önümüzdeki haftada bakarız. Vaka sayılarına göre, duruma göre acaba sınav önceye mi çekilir, sonraya mı çekilir, konularda azaltma mı olur, olmaz mı? Bir açıklama yapılacağını söylemişlerdi. Yani o konuda çalışma yapıldığını söylemişlerdi. Ee, o yüzden hızlı gitmekte bir anlam yok. Yavaş yavaş.
Hocam,
Efendim.
hocam sizce konularımız azalır mı L G S için?
Ya bilmiyorum ya. Ben üniversite sınavı için azalır diye düşünüyorum da L G S için hep
Hocam konular hazır belirlenecek de bu
Hocam
işte
hafta açıklanacak.
üniversite sınavında birinci dönem çıkacakmış öyle diyor.
kim diyor?
Açıklandı mı üniversite sınavı için? Kesin bir şey açıklanmadı ki.
Hocam televizyonda izlerken görmüştüm.
Ne dedi?
Muhammed, mikrofon kapa.
Ne dedi?
Hocam ben bir iki hafta önceydi galiba açıklama yapılırken. Ziya Selçuk söylüyordu ama tam hatırlamıyorum şu an.
Ha. Yok yok öyle bir net bir açıklama yok. Peki bir dahaki ders görüşürüz, olur mu arkadaşlar?
Bay bay hocam.
Bay bay. Bay bay, görüşürüz. Güle güle.
Görüşürüz hocam.
Allah'a emanet olun.
Güle güle. Güle güle.
Like atın.
Güle güle. Good night. Good night. Güle güle.